Videoyundan herkese tekrar merhaba. Sizin için belki bir hafta veya üç gün olmuş olabilir. Benim için ama on saniye oldu. O yüzden şunları yapalım ve raketin amına koyalım. Eh, güzel. Güzel, tamam, güzel şey de oldu. Rapçi mi olsam acaba? Zenci olmaya karar verdim. Neyse, devam edelim. Cidden a, ıı, bura nere? Neyse, I don't care. Aa, nerede acaba? Direkt bu şeyin ucunda olması lazım. Tamam, ben burada ineyim yoksa duvar dağdan aşağı yuvarlanacağım. Aa, bakayım. Okey, şurada bir yere mi insem? Ve şu... Bir saniye. Orada adam var, ben net bir şimdi görüyorum da. Kamera görmüyor ve öldüm. Allah'ım ya Rabbim, mal bu herif. Cidden mal. Vallahi geri zekalı. Tam. Abi teknik olarak ölemezsin oradan düştüğünde. O kadar sniper alın dediniz. Alın amına koyayım. Alıyorum. Hiç de zevkli olmayacak. Up to three. How nice o zaman. Amık. Aa. Sun suppressor istemiyorum ya. Güzel bir tasarım istiyorum. Aa. Şeye benzedi lan. İsmi neydi bunun? Aa, Borderlands'ın silahlarına benzedi. Neredeyim? Tam. Yani onu biliyorum. Karşıdaki binadan tanıdım. Arabayı bana bırak. Arabayı bana bırak hayvan evladı. Götü olanı. Benim hatam değil. Tamamen önüme atladı. Tamamen önüme atladı. Hayvanın evladı, vurmasana lan yavşak. Ben vurdum sanki. Arkadaşın önüme atladıysa ben ne yapam? Niye burada üç araba var? Ne yapıyoruz beyler? Toplan Tofaş birliği mi yapıyoruz burada? Tofaş!
Tofaş gitti. No, Tofaş. Oo, Tofaş. Rest in peace Tofaş. Okey, şimdi orada bakın bak, sniper aldığımda olacak şeyleri söylüyorum. Ben te ebesinin amından bunları takır takır vuracağım. Bunlar ölecek. Bu kadar, bitti. Bakın şimdi. Gerçi susturucu almadım. Susturucu almadığım için öyle bir şey olmayabilir ama neyse bakalım. Bakın ne olacak. Şimdi şurada iki, maşallah daha da bir de şurada var. Ay, fazla adam var. Bir saniye. Bazılarını şeysiz yok etmek istiyorum çünkü. Hadi be. Nope. Fuck that. Ben şu öküzü alayım da be. Ey. Bu bir. Bu iki. He he, alarma koş, alarma götü olanı alarma koş. Al sana alarm. Aa. What? Yeni bir tane alarm varmış. Hey, göt oldum. Problem yok. Ez. Hadi be. Ha, harbiden burada bir tane daha varmış. Hatta burada da bir tane varmış. Nasıl görmemişim lan bunları? Bir mermim kaldı. Aa, ah bunu da sen al. Şuradan bir grup geliyor. O grubu direkt alabilir miyim acaba? Aa, süreni alırsam acaba? Bir bok alamıyorum. Anca başı alırım. Ee, abicim sen oradan beni nasıl vuruyorsun? Hop, artık vuramıyorum. He he. Neb. Damn, he dead. Aa, oha, lastiğe vurdu. Ha, nefes tutmadım çünkü. What? Sanki şuradan bak. Aha, kaplan. Kaplan saldır. O ne? Be, kaplan sanmıştım seni. Senin bir zevkin yok ki. Hacı bir siktir git, uğraştırma. Ben şunu bir basam mı? Oh. Gördünüz mü? Hiçbir zevk kalmıyor sniper'ın. Sıfır zevk. Uzaktan çatır çatır indiriyorsun hacı. Yani. Ya şunun bak şu, şu şunu çıkarıp oğlum sizin ananızı bacınızı sikeceğim demenin bir zevki bak. Bu yani, bence bu zevk budur.
Hacı North Mort diyorsun da al sen bunu, al. Al sen bunu. Götüne sok. Hey, eridiler lan. Ben de biraz eridim ama onlar daha güzel eridi. Al al şimdi bak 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 bak. Piu! Rest in peace. Nope, ölmediler. Ah yes. Motherfucking sex. Nope. Piu piu piu. Ah. Yes. They dead. Bım çıkı bım çıkı bım çıkı bım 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 çıkı bım çıkı bım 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 çıkı bım çıkı bım çıkı. Okey. Kolaydı. Şimdi şuraya girek. Aa, bu çöp. Aa, bir şey istiyorum. Aa, silah istiyorum. Güzel bir silah bakmak istiyorum. Shotgun. No. Assault rifle. No. L- Ha. Okay. Aa, Extended Magazine. Al. Red Dot. Her zaman tercihimdir. Equip. Sniper. Daha zevkli. Medkit alırım. Bunu aa, bir de armor alayım ya. Buraya kadar gelmişken. Onun achievement vardı, o yüzden yapıyorum. Hop, param yok. İlk defa fakirleştim. Bir de skill açılmıştı iki level. Aha, bakın açılmış. Bu ne? Ha, supply drop, fuck that. Araba daha fazla canı var. Okey, güzel. Maşallah dönmem de çok güzel oldu. Tam bir Apache'yim. Aa, şimdi gidelim şunu açalım. Uzakmış ya. Niye o kadar uzak? Bu araba da kötü olmuş ya. Bir yanmış, bir kül olmuş.
We have the outpost.
He he, we have the outpost.
Check out the jobs on the bulletin board.
No. Şey değil. Onlardan bitirmedim kaldı mı ya? Crafting. Uh, on all. Var. Oo, çok var. Oo, çok çok varmış be. Deme be. Yapma la. Olsun, hayırlısı be bebeğim.
Pıp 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 pıp. Ne güzel sallanıyor. E yakınmış lan, o kadar uzak değilmiş. Beklediğimden daha yakın en azından. YOLO. Araba dediğin arazi arabası bu. Öyle kullanmak lazım. Şimdi bu burada dağın arasında bir boşluk olacak. Okey, teşekkürler, bye. Okey, buradan tırmanabiliriz. Bım çıkı bım çıkı bım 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 çıkı. Hop. Güzel, hemen şurada bir tane daha var. Güzel. <laughs> Ya hacı güldürmeyin. Öldürtmeyin lan kendinizi. Tamam, güzel. Heh. Bir an nereye gideceğimi bulamadım. Buradan buraya. Buradan buraya. Nice, nice, nice. Buradan sikime diyorsun. Yolum var diyorsun. Sikime kadar diyorsun. Haklısın hacı, ne diyeyim. Nereden çıktım ben de anlamadım zaten. Bir noktadan sonra kayboldum galiba. Hacı ne yapacağım? Buraya düşeceğim anan. Oo yakkare. Oho. Aha para. Yes. Allah'ın bir işareti bu. Tamamen buraya düşmem önemli bir gündü. Şimdi buraya düşmemem lazımdı. Tamamen o parayı bulayım diye oraya düştüm. Seni bulayım diye düştüm değil. Buradan karşıyaydı. Buradan da buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Güzel. Buradan buraya. Okey. Burada da merdiven var. Ne baş var. Ama burada tırmanacak bir şey var. Okey, buldum. Yes. Sonunda bım çıkı bım çıkıyı yaşayacağız. La. La. Hadi Jason. Çok zor değil. Çekinme, vur. Bım çıkı bım çıkı bım çıkı bım çıkı. Enteresan yermiş lan bura. Galiba burayı sikeceğiz şimdi. Şimdi bakalım. Şuradaki yerimiz ne kadar uzakta.
Hmm. Aa, en iyisi şuradan atlayıp aynen böyle. En iyi gidebileceğimiz yön böyle. Şuraya doğru deploy parachute yapalım. Aynen buraya inmek istiyorum. İlk önce bir etrafa bakmak lazım. İlk defa yine uzun süreden sonra bir gece şey yapıyoruz. Girişiyoruz. Aa, burada büyük ihtimalle şey. Okey. Burada büyük ihtimalle bir kaplan maplan var. <laughs> Çok güzel ölmüş. Da çimenlerin arasına gitmeye çalışıyorum olabildiğince. Hop, seni öldürebilir miyim? Aman gitmeden. Yes. Şurada bir tane alarm var. Başka da alarm yok. İne, ineceğiz yani. Mecburuz. Öldü. Oh. Oo, orada sniper var. Şurada sniper var. Yep, gördüm. Yep, öldü. Güzel. Güzel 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 güzel. Şu ikisi şuradan geliyor. Şuna vurup arkadan giderim. Ah siktir. Ah, ses çıkardım. Bir adım daha at hacı. Güzel güzel. Hayır, senin olduğun yerleri bilmeleri çok nefret ettiğim bir olay. Hani teknik olarak seni görmemeleri lazım. Ah siktir, alevmiş herifler. Bitirdim. Ee, ama doğduğum anda öleceğim çünkü yan alevliyim. Büyük ihtimalle. Hop, hemen basarsam. Ha tamam. Güzel. Ay, bir tane daha görev yapalım. Burada bitirmek istemiyorum. Çok kısa sürdü çünkü çok kolay oldu. As game as life oldu. Aa, gel seni öldürek. İki sniper ve şeyler. Tamam. Ee, tamam, çok uzakta değil. Gel bakalım.
Maşallah nereye çıktığım hiç fikrim yok ama çıkılmaması yerler, gereken yerler. Okey, burada inmem lazım çünkü sniper var. Okum var mı? on beş tane. Şurada bir tane. Okey. Abi what? Ha. Çok adam varmış. Abi çok adam, çok çok gereksiz çok adam var ve hep sniper. Onların gelmesini bekleyeceğim. Yapacağım bir şey yok. Hadi be, yuh. What? Eridim o. Hadi şerif gelmeden. Güzel. Belki üzerinden bir şey çıkar ya. Hiç sanmıyorum ama. Shotgun mı? Yok abi, alacağız bunu, sıkacağız yani, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Öldü. Okey, güzel. İki sniper da görüyorum. Onlar beni görememesi lazım teknik açıdan. Ama bu oyunun A I biraz sikko olduğundan dolayı seni takip ediyorlar nasıl oluyorsa. Ha, etmediler. Enteresan. Ama köpek beni takip ediyor. Kesinlikle bir köpek sesi duydum çünkü. Yep. Okey, güzel. Güzel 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 güzel. Çok rahat öldüreceğiz bunu. Ne haber hacı? Tek down'la öldürmem gerekiyor seni. Kaçıyorum o zaman. Ahmet! Öldün hacı. Rest in peace. Yapabileceğim bir şey yok. Şuradan girelim. Aa, lootlayabiliyorum lan buradan. Ne? Neyse, ins-, in-, insan gibi lootlayalım bari. Okey, bir tane de şurada kaldı. Bunu da lootlarsak. Okey. Um, bu bölümden de bu kadar. Belki bu bayramın tam sonuna denk gelir. Bayram bittikten sonra tatile denk gelir. Cumartesi pazara. Ama herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Bay bay.